Mardin'in büyük otelin oradan bize çekelim.
Her ilçeden bir kişi, her ilden bir kişi, sonra her bölge.
أرأيت من أظلم في الكتاب لتصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وأنتم بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض. Nisan ayında başladım ve Aralık ayında bitirdim. Hafızlığımı pandemi nedeniyle bazen kursa gelemiyorduk ve uzaktan eğitim alıyorduk.
Bilal gel bakalım.
Sabah namazında sabah saat 5'te kalkıyordum ve yaklaşık 8 saat çalışıyordum ve onun arasında da okul derslerimi ihmal etmiyordum.
Lillahi Rabbil alemin. Bu sayfa hangi surede yer alır?
En'am suresi.
Bu ayetin bulunduğu sayfa başı nedir?
Hel yanzuruna illa en te'tiyehumul melâiketu ev ye'tiye rabbuk. Ondan sonra da hafızlığım bittikten sonra çalışmaya devam ediyordum ve yarışmalara girdim. İlk önce kurstan birinci çıktım. Ondan sonra ilçede birinci oldum. Ondan sonra il müftülüğünde birinci oldum. Ondan sonra Şanlıurfa'da düzenlenen yarışmada birinci oldum. Şimdi Türkiye finali İzmir'de. İnşallah İzmir'de de birinci olacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Harami ilel mescidil aqsa'llezî bâraknâ havlehu linuriyehu'l kitâbe ve cealnâhu huden li beni İsraîle ellâ tettehizû min dûnî vekîlâ.
Çeviriyorum. Gidiyorum. Bir dalga çevirdim. İki sayfa. İki sayfa daha çevirdim. İki sayfa daha çevirdim. İki sayfa daha çevirdim. İki sayfa daha çevirdim. Bu sayfanın en son ayeti.
هؤلاء قوم يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم.
Bu sene 3 hafızımız mezun oldu. Bunlardan bir tanesi de Bilal Erdem kardeşimiz. Ve Bilal Erdem kardeşimiz de kursumuzda yapılan yarışmada birinci oldu. Daha sonra ilçemizde, daha sonra ilimizde yapılan ve en sonunda da Şanlıurfa bölge yarışmasında birinci olarak Türkiye finaline gitmeye hak kazandı. Ayın 20'sinde yapılacak olan Türkiye final yarışmasında da inşallah Bilal kardeşimize başarılar diliyoruz ve inşallah bölgemizde, kursumuzda en güzel şekilde temsil edeceğine inanıyoruz.
والذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم.
Bilal'in hafız süreci pandemi dönemine denk geldi. Ancak tabii bu hafızlığa engel değil. Hem okul dersleriyle beraber hem de hafızlığını beraber götürdü ve bu aşamada da kısa bir zamanda, kısa bir sürede hafızlığını bitirmiş oldu. İnşallah Bilal kardeşimizin hafızlığı gayet güzel. Zaten kendini belli etti. İnşallah Türkiye finalinde de birincilik bekliyoruz. İnşallah dualarımız onunla.
إذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم.